Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi aşağıda bağıranlar var. O aşağıdaki bağıranları indireceğiz ilk başta. Baltam yeter mi acaba? Baltam... Ya bunun ne işi var bunların ya? Bir dakika, şunu bir atalım. Yanlış yere bastım. Bende niye kuvvet var bu arada? Bir dakika ya. Yani dur bir dakika, kafam karıştı. Boş ver onu. Meşaleyi al şimdilik, ihtiyacım yok meşaleye. Kalkanı koyalım. Baltam. Risk almayayım ben. Şimdi atayım bunu. Al bunu. Siz ne yapıyorsunuz? Şuradan alamıyorum değil mi seni? Mesafem biraz mesafem olsa keşke. Ama maalesef. Gelin abi, sizi buradan alırım. Oradan. Hayır. Aa. Ya bitmiyorsunuz değil mi siz? Nereden geliyorsunuz oğlum ya? Spawnlarınızı da kırdım yani, nereden geliyorsunuz ki? Zehirleme lan beni. Sakın. Bir dakika, bu alt katlarda da olabilir mi? Alt katlar var sanki. Şimdi boş ver onu şimdi. Al bunu. Demir parçasını boşuna durmasın da. Sen nesin? Ne bu? Aşağıda spawner mı gördüm ben? Sanki gördüm. Arkadaşlar bir dakika. Şunun oyunun bir sesini kısayım, çok geliyor. Pekala. Şimdi bakalım. Bilemedim ya. Neyse. Bir şey olmaz. Şimdi mermi bulduk. Bu mermiyi ben... Bir dakika, benim tabancamın mermisi mi bu? ACP. Aynen, tamam. Tabancama mermi bulduk. Bakırları alalım. Mermi yapabiliriz belki. Mermi yapmak için bakır gerekiyordur muhtemelen diye düşünüyorum. Barut da gerekiyordur. Yani ekleyelim. Çantamız var. İki tane çantamız var. Buranın altında da bir yer var. Evet. Buranın altında da bir yer var. Oraya... <gasps> İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu çok güzel oldu. Çok güzel. Çok güzel. Efsane oldu. Oo, neler neler var ha.
Arkadaşlar çok iyi ya. Burada bir sürü mermi var. Hepsini alacağım. Benim bir tane silahım vardı ya. Onun mermisi var mı acaba? Ya şu demir parçasını at. Şunu al. Hatta senin çantaya, şunları bir çantaya atalım. 7.62'lik falan filan. Sen de git. Sen barutları da at. Çok akşam mı oluyor? Akşam oluyormuş gibi hissettim. Ben akşam oluyorsa şu duvarları kapatsam nasıl olur? Ne oluyor ya? Evet, akşam, bir dakika. Akşam oluyor. Ben şöyle kapatayım şuraları. Bir aşağıya bakmak istiyorum çünkü. Ben tamamen kapatayım en iyisi ya. Ağaçla kırmam gerekiyor. Bir yandan. Yani şuradan gelebilirler mi gelemezler mi? Beni tedirgin ediyor şu an. Bazı mutantlar girebilir içeriye. O yüzden şöyle bir tane daha, şu an kalkan değil, meşale lazım. Şunu alalım. Şunları alalım. Bir aşağı bakalım. Umarım ölmeyiz. Şunun ne olduğunu anlamadım hala. Ne işe yarıyordu sana? Ne kullanıyordun sen? 7.62'lik. 7.62'lik. Attım mı ben? 7.62 51. Aynen öyle. O zaman ben alayım abi. Bunu da alayım. Yani gerekebilir. Onun dışında seni şuraya at. Ben bir de bir dakika, barut almıştım sanki. Almamışım. Yok, atmışım yani. Şunu köşeye alalım yeniden. Çiğ tavuk pişirsem mi şu an? Benim taş var mı? Taş yok gibi. O zaman seni şuraya alıyoruz. Oba. Tarayacağız. Zombileri tarayacağız. Önümüze geleni tarayacağız. Şimdi aşağı şöyle bir bakacağım. Abi bu ne? Yer altında kendilerine yer yapmışlar be. Çok sıkıntı ya. Aşağıya görünce fikrimi tamamen değiştirdim yani. Aşağı inmeyeceğim. İmkanı yok.
Odun lazım olacak. Evet. Bir çift göz. Gel bakalım. Gelmişken şurada macunlar. Sizi alalım. Siz lazımsınız. Siz önemlisiniz. Yer mi yok? Ya bir git sen, önemli değilsin. Bunları alıyoruz. Bunlar önemli. Oh be. Burası açıklıkmış. Çok güzel. Ben burayı özlemiştim böyle bir yere. Zombi atlar. Siz... Aa, hayır. Hayır hayır hayır. Oğlum. Lan oğlum. Baltamı attım. Ulan ne oluyor ya? İyice çıldırdılar bunlar da var ya. Birden karşıma çıkıp saldırıyorlar. Pekala. İleride yine bir bina var galiba. Abi yeter artık. Ya bıktım şu binalardan. Ne oluyor lan? Birisi... Lan müzik çalıyor. Lan zombi müzik çalıyor. Müzik çala çala geliyor lan. Lan adam müzik çala çala geliyor. What? Adamın da sırt çantası var. Oğlum. Öleceksin mi? Beni öldürecek bu. Öleceksin mi acaba? Bir dakika bir dakika. Bu arkadaş müzik çalıyor. Oğlum sen sıkıntılı mısın ya? Allah Allah. Ölmüyor da bir de ya. Akşam oluyor bu arada. Bizim et kaynağımız da buradayken hemen gel bakalım, sen de gel. Akşam oluyor. Çok sıkıntılı. Şu ağacın üstüne çıkabilir miyim? Ne oluyor lan? Şuraya bir yatak set kursak. Uyku seti.
Güzel. Manzaraya karşı uyku. Ya oğlum akşam oldu, uyusana. Lan akşam oldu ya, akşam hadi. Burası daha mı küçük sanki? Benim kaçtığım yer değildir umarım. Yok ya burası. Bir dakika ya. Yok ya bu. Benim yer daha yüksekteydi ya. Burası biraz daha alçakta ya. Bu nasıl bir yermiş burası? Şuradan kazalım. Kendimi hazır şöyle bir yer, şöyle bir yer daha. Aha. Aynen hani he. Evet. İçeride zombilerin olduğu, zombiler kendini çığlık ata ata belli ediyorlar. Çok sağ olsunlar. Aa, pekala ben bence buradan alabilirim orayı. Onu. Ya abi fırınla niye kazıyorsun? Nerede o? Diğeri kaçıyor. Gel gel. Aa, elime bunu aldım, bunu buna vurdum. Mermiyi harcamak amacım da yoktu ama. Şunu şöyle geri koyalım. Buradaki... Yok abi ben buraya hiç güvenmiyorum. Kır şurayı. Bu arada ilerideki yerlerde de var muhtemelen. Muhtemelen demeyeceğim, kesin bu arada. Ben onları da şimdiden kırayım mı? Mesela şunun içinde de var mı? Burada bir deniz feneri gibi.
İyi ki altta bir delik varmış. Vallahi var ya. Gitmiştim şu ana kadar. Yerde bir sürü delik var. Ne oluyor oğlum? Ateş etsene. Ay geç ateş ediyormuş. Taramalı olduğu için. Ben bir... Abi şu delikleri kapatalım. Olur mu? Şu delikleri. Hayır. Ya git. Allah Allah. Nereden geliyorsun oğlum sen? Nerede spawnların var? Yukarıda bir yerde spawnların olmalı herhalde. Şurada mı? Muhtemelen burada. Ben bunu bir... Al, zehirlenemem zaten. Al. Korumam var. Hiçbir şey yapamazsınız bana. Burada spawner var mı hemen? Bir bakalım şöyle, yok. Ama aşağıda var. Abi kır. Hayır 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 hayır. Hayır. Aa. Çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı. Ben... Oo. Çok güzel abi. Yenile. Nasıl yani, mermim yok mu? Kötü olmuştu. Tabancayla idare edeceğiz. Headshot. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Sorunumuz şu. Aşağıdaki kapıyı kapatmam lazım önce. Şu kapıyı kapatmalıyım. Ben aşağı inmeyeyim, tamam mı? Ya siz nereden geliyorsunuz oğlum? Söylesenize, siz nereden geliyorsunuz? Ben zehirlenemem zaten. Ya.
Pekala, bu bir yerlerden çıkıyor bunlar. Ben o zaman uzun durmayacağım. Direkt şuradan alabildiğimi çantaya atacağım. Daha doğru düzgün bir şeyler yok bunlarda zaten. Abi şurada çok fazla spawner var orada ya. Yani bir iki tane yok. Adamlar 4-5 tane üst üste koymuş oraya. Ben onu nasıl şey yapayım yani. Gücüm yok ki. Bir vuruyor bir tane zombi, ölüyorum zaten. Canımın yarısı gidiyor böyle. Ben şuradan, ben nereden geldiğimi bilmiyorum. Evet. Ben şu dümdüz gideceğim böyle şu an. Ama akşam oluyor yine. Sanki. Ben şöyle kenardan kenardan yağmalasam. Ya abi bu ne ya? Tamam al şunu. Pek de bir işime yaramıyorlar. Burada bir şey var mı? Yok. Aşağı hayatta inmem. O çıkalım. Birinin inek çiftliği varmış. Ama artık yok kendisi. Peki ya burada? Ya şu giriş yerlerine bir sandık koyun da. Heh. Güzel. Elmaları alalım. Buradan gidelim ben. Anırma sesleri geliyor. Ya abi ben bu ağaçlardan geçmek istemiyorum ya. Hiç istemiyorum ya. Ne oluyor oğlum? Ya o ses ne lan? Gel buraya. Abi bu ses ne ya? Korkuyorum bak. Çok korkunç bir ses geliyor şu an. Az önce bir... Sen gel bakalım. Akşam oluyor ya. Allah'ım ya. O ne yazdı orada?
Arkamdan maşallah. Yerin dibinden çıkıyorlar ha. Köpke benimle gel köpke. Kanlay mı demek? Ne oluyor oğlum? Arkamdan. Oo. Evet sanırım. Abi. Çok fena ha. Şu an gece. Şu elime nerede meşale? Ben gece denizde kalayım en iyisi ya. Oğlum havaya bak lan. Çok fena bir şeyler geliyor ha. Kanlay başladı. Atmosfer bayağı şu an korkutucu. Ben yerimde durmayayım en iyisi hiç. Çok benim için iyi olmayacak. Hava ne oluyor oğlum? Oğlum bir uyarı verdi. Ne oluyor lan? Hava karardı. Hava kapkaranlık oldu lan. Ay tutulması mı demek? Ne demek oğlum bu? Şu an güvende olduğumu varsayıyorum. Etrafa bir bakacağım. Şu an hava tamamen karardı. Yani ay yok. Ay tutulması mı bu? Neyse artık. Ben dümdüz gideceğim yani. Köprü. Bu ne abi, şehir merkezine mi geldik biz? Yok, şehir merkezi de gözükmüyor ama. Abi köprü nasıl köprü yapmışsınız ya? Bu ne oğlum? Birbirlerini tutmuyor ki bunlar. Yani bu köprü fazla dayanmaz. Pekala. Sen nesin acaba? Sen ne olabilirsin? Senin nesin? Kitap ve kalem ve havuç. Ne yazıyor olabilir acaba? Yani ne olabilirsin ki?
Allah'ım ya. Ya at şunu şuraya. Ver bakalım şunu. Ne yazıyordur? Ne yazıyordur? John 832. Çok anlamlı abi. John 832. Bu ne demek şimdi? Yani biri bana açıklayabilir mi? Bu ne demek? Sen bana saldırmazsın ya. Abi ne gırlıyorsunuz şimdi Allah. Bir dakika lan, o senden mi geliyor? Kayboldu birden. Senden mi geliyor o ses? Umarım senden geliyordur. Ya ben şu John 832 ne hiç bilmiyorum. Pek işime yarayacağını da sanmıyorum. Bu arada benim köpek kayboldu değil mi? Daha onu geçtim, benim teknem ha burada. Ya ne gırlıyor abi, ne gırlıyor. Bak. Seni de anlıyorum Karga Bey. Ben şurada hiç ses yok gibi duruyor. Temiz gibi duruyor. Temiz gibi yani. Büyülü altın elma mis gibi. Abi dur be. Bir dakika, ne aldı o? Ya sen bir git. Benim envanterim doluyor yine. Burada bir şey yok başka. Ve akşam olduğunu hissediyorum. Kesinlikle doğru hissediyorum. Bence kesin akşam oluyor. Ve ben yine bir yerden geliyor ha. Ya ver şunu. Evet, ben gidiyorum. Hiç öyle heveslenme. Ben gidiyorum. Yine şu en nefret ettiğim. Bu ne abi ya? Lan bu ne ya? Tropikal ormana geldik. Her yer şu bambularla dolu. Akşam oluyor bile. Ya.
Ya. Burada kalabilirim bence. Ya manyak manyak sesler geliyor. Güzel. Burada kalalım o zaman. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Sevdiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.